Merhaba çocuklar, bugün dördüncü sınıf matematik deneme sınavı yapacağız ve bu son denememiz, dördüncü denememiz olacak iki bin yirmi yılı için. Ben çözmeden önce siz kendiniz çözersiniz, daha sonra karşılaştırırsınız. Hemen başlayalım. bir. altı yüz yetmiş sekiz bin yirmi altı şeklinde okunan doğal sayıyı çözümleyiniz. İlk önce sayımızı rakamlarla yazalım. Yazmak için binlerin altını çizdim. Hemen binler bölüğüne, binler bölüğünde altı yüz yetmiş sekiz, birler bölüğünde kaç var çocuklar? yirmi altı. yirmi altı sağ yanaşık yazacağım. Yüzler basamağı yok. Şimdi çözümleyebilirim. Çözümlemek neydi? Basamak değerlerini çarpım şeklinde yazacağız. altı tane yüz binlik. altı çarpı yüz bin artı yedi tane on binlik. yedi çarpı on bin artı sekiz tane binlik. sekiz çarpı bin artı sıfır olduğunda, e, o basamakta e, rakam sıfır olduğunda yazmıyoruz. iki tane onluk, iki çarpı on, altı tane birlik, altı çarpı bir. Evet. Hangi sayının en yakın yüzlüğü üç yüzdür? Evet çocuklar, hangi sayının en yakın yüzlüğü üç yüzdür? Şöyle üç yüzümüzü yazalım. Çocuklar, iki yüz elliden iki yüz elliden üç yüz kırk dokuza kadar, iki yüz elliden üç yüz kırk dokuza kadar olan bütün sayılar üç yüze yuvarlanır. Onlar basamağına bakacağız. Onlar basamağı beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ise bir sonraki e, yüzlüğe, iki yüzlük, üç yüzlüğe. Onlar basamağı bir, iki, üç, dört ise olan yüzlüğe, yani üç yüze yuvarlanacak. üç yüz yetmiş sekiz fazla değil. En yakın yüzlük dört yüze daha yakın. E, üç yüz elli iki o da dört yüze e, daha yakın. Ne demiştik? Onlar basamağı beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ise bir sonraki yüzlüğe. iki yüz kırk sekiz onlar basamağı dört aynı yüzlüğe, iki yüze daha yakın. üç yüz kırk beş bakın çocuklar, e, onlar basamağı dört olduğu için üç yüze daha yakın. üç yüze yakın. iki yüze yakın. dört yüze daha yakın. Yine dört yüze daha yakın. Cevap D. Hangi şekilde yüzer ritmik sayma yapılmamıştır? Yüzler basamağı bir artacak. Yüzer üç yüz elli, dört yüz elli, beş yüz elli, altı yüz elli, yedi yüz elli. Sadece yüzler basamağı bir artacak.
Doğru. üç yüz yetmiş, dört yüz seksen, beş yüz doksan, yüz on artmış çocuklar. Yüzler basamağı bir artmış ama onlar basamağı da bir artmış. Bakın yedi, sekiz, dokuz şeklinde yüz on artmış. yüz yirmi beş, iki yüz yirmi beş, üç yüz yirmi beş, dört yüz yirmi beş, beş yüz yirmi beş. Sadece yüzler basamağı bir artması lazım. Doğru, yüzler artmış, yüzler sayılmış. dört yüz kırk bir, beş yüz kırk bir, altı yüz kırk bir, yedi yüz kırk bir, sekiz yüz kırk bir sadece yüzler sayılmış. O zaman kare de yüz onar sayılmış, yüzer ritmik sayılma yapılmamıştır. seksen üç bin doksan üç doğal sayısının yüzler basamağına beş ekleyip yüzler basamağına beş ekleyeceğiz. Binler basamağındaki basamağından altı çıkarılırsa binler basamağından da altı çıkaracağız. Elde edilecek sayı için hangisi doğrudur? Sayımızı yazalım. sekiz bin üç yüz doksan üç. Yüzler basamağına beş ekleyelim. Yüzler basamağına beş eklediğimizde sekiz olur. Binler basamağına altı çıkarılırsa, binler basamağından da altı çıkardık. sekizden altı çıktı. iki. Buralara değişmedi. Aynen yazıyoruz. Yüzler basamağına beş ekledik. Binler basamağından altı çıkardık. Buraya dikkat edelim. Şu ikisine uyguladık. Evet. Bakalım nasıl değişmiş. on üçten sekiz çıktı beş. Çocuklar sayı beş bin beş yüz azalır. Sayının yüzler basamağı beş artmışsa sayı beş çarpı yüz beş yüz artar. beş yüz artar. Sayının binler basamağı altı eksilmişse altı çarpı bin altı bin azalır. Azalır. altı bin azalıyor, beş yüz artıyor. altı binden beş yüzü çıkaralım. beş bin beş yüz azalır. Evet, beşinci soru bölme işlemi. En büyük basamaktan bölmeye başlıyoruz çocuklar. üçün içinde beş yok. otuz beşte beş, yedi tane. yedi kere beş, otuz beş. Çıkardık. Yukarıdan sayıyı indirdikten sonra olmadığında bölüme bir sıfır ekliyoruz. En büyük basamaktan başlıyoruz çocuklar. üçte üç bir defa. bir kere üç, üç. Şimdi çocuklar yukarıdan bölünenden bir rakam indirdiğimizde olmadığında bölüme bir sıfır atıyoruz. Yine yok. Yine sıfır attık. Devam ediyoruz. üçte üç bir defa, bir kere üç, üç. Evet, altıncı soruya geldik. Yukarıdaki çıkarma işleminde verilmeyen sayı kaçtır? Evet çocuklar, çıkanı bulmak için çıkarma yaparız.
Eksilendi değil mi bu? Bütün ekmeklerden bir, e, birkaçını, bir kısmını yediler. iki bin dokuz tane kaldı. O semtte diyelim. Çok büyük rakam. E, bütün ekmeklerden kalan ekmekleri çıkarırsak yenen ekmekleri bulmuş oluruz. Çıkanı çıkarmayla buluruz. Ç harfinden aklınızda kalsın. on üçten dokuz çıktı dört. dokuz. Burada üç kalmıştı. üç. Evet. dört bin üç yüz doksan dört tür. Bir çiftlikte bin üç yüz yetmiş altı keçi, dokuz yüz altmış sekiz inek vardır. Çiftlikte keçi ve ineklerin toplamı kadar koyun vardır. Çiftlikte toplam kaç hayvan vardır? Evet, bu tip sorularda biliyorsunuz ayrı ayrı yazmamız lazım karıştırmamak için. Keçi, inek, koyun. Keçiler bin üç yüz yetmiş altı tane, inekler dokuz yüz altmış sekiz tane, koyunlar ikisinin toplamı kadar çocuklar. İkisinin toplamı kadar koyun var. Keçi ve ineklerin toplamı kadar. Hemen burada bin üç yüz yetmiş altı ile dokuz yüz altmış sekizi topluyorum. sekiz altı daha on dört elde var bir. sekiz altı daha on dört elde var bir. on üçüncü elde var bir. iki bin üç yüz kırk dört koyun var. Şimdi çocuklar bize hepsinin toplamını soruyorlar. iki bin üç yüz kırk dört koyun, bin üç yüz yetmiş altı keçi, dokuz yüz altmış sekiz inek. sekiz, on dört, on sekiz elde var bir. sekiz, on dört, on sekiz elde var bir. on, on üç, on altı elde var bir. dört, dört bin altı yüz seksen sekiz hayvan vardır. Çocuklar şunu bulduktan sonra kısa bir işlem yapabilirsiniz. Koyunlar iki bin üç yüz kırk dört tane probleme göre keçi ve ineklerin toplamı koyun olduğuna göre şöyle yapabilirsiniz. iki bin üç yüz kırk dört koyunsa zaten aynı zamanda probleme göre keçi ve ineklerin sayılarının toplamı da iki bin. E, keçi ve ineklerin toplamı da iki bin, e, toplamı da koyun. O zaman iki ile de çarpabilirdik. Topladığımızda yine dört bin altı yüz seksen sekiz bulabiliriz. Bütün işlemler aynı. Son işlemde probleme göre bu şekilde de yapabiliriz. Evet, sekizinci soru. yedi binlik, beş yüzlük, altı birlikten oluşan sayıya dokuz yüzlük eklersek hangi sayıya ulaşırız? Evet, ilk önce sayımızı oluşturalım. E, yedi binlikten bahsettiği için hemen e, dört basamak bir, iki, üç, dört, yedi, yedi binlik, beş yüzlük, onlar basamağını sıfır atıyoruz. Onluk olmadığı için onlar basamağını sıfır atıyoruz. Hangi sayıya ulaşırız? dokuz yüzlük ekleyeceğiz. dokuz, dokuz yüzlük dokuz yüz eder biliyorsunuz. Toplayalım hemen. Eklediğimiz için topluyoruz. on dört elde var bir, sekiz bin dört yüz altı. Aşağıdaki çarpma işlemine göre M çarpı N işleminin sonucu kaçtır? Çocuklar bir bölme, bir çarpma işleminde on üçü kaçla çarparsak yüz otuz olur. E, çarpma işleminde çarpanlardan birini bulmak için bölme yaparız. Hemen M'yi bulalım. yüz otuzu on üçe bölelim. birde on üç yok. on üçte on üç bir defa. bir kere on üç, on üç. Yukarıdan indirdiğimde olmadığında buraya bir sıfır attık. O zaman M'miz on. Yine dokuz yüz çocuklar bir sayıyla çarpmışlar. dokuz yüz olmuş. Çarpma işleminde verilmeyen çarpanı bulmak için bölme yaparız. dokuz yüzü dokuza bölüyoruz. dokuza dokuz bir defa, bir kere dokuz, dokuz. Yukarıdan indirdiğimde olmadığında bölüme sıfır atıyoruz. Demek ki N'miz de kaçmış çocuklar? yüz. Bizden ne isteniyor? M çarpı N. M'miz on, N'miz yüz. yüz çarpı on. Kısa yoldan çarpma işlemi, bir sıfır ekleyeceğim yüze. Evet, cevap bin. Büyük birimi küçük birime doğru giderken onla çarpıyorduk her basamakta. Küçük birimi büyük birime çevirirken her basamakta ona bölüyorduk. Hemen başlayalım. seksen milimetre kaç santimetre? Çocuklar seksen, on milimetre bir santimetre için şöyle gösterelim. on milimetre bir santimetre ona böleceğiz. Santimetreyi çevirirken seksen bölü on ya da şöyle diyelim seksen bölü on sekiz, sekiz santimetre. yedi yüz santimetre çocuklar kaç metredir? Yine santimetreyi e, metreye çevirirken iki basamak olduğu için yüze böleceğiz. Her yüz santimetre bir metredir. yedi yüz bölü yüz. İki sıfırları iki taraftan da atınca değeri değişmez. yedi metredir. Her çocuklar santimetreyi metre ve santimetre olarak yazacağız. Her yüz santimetre bir metredir. Yüzler basamağına kısaca bakarız. beş tane yüzlük olduğu için beş metre, kalan da santimetredir. Metreyi kilometre ve metre olarak yazmamız lazım. Metreyi hemen e, her bin metre bir kilometredir. on beş kilometre, kalan da metredir. üç bin dört yüz yirmi soruluk bir test kitabından her gün elli soru çözüyorum. altmış günün sonunda test kitabında çözülmeyen kaç tane soru kalır? Kaç soru kalır? Evet.
Toplam soru verilmiş çocuklar size. Ee, her gün çözdüğü soru verilmiş. İlk önce ne kadar çözdüğünü bulalım. Her gün elli soru çözüyor. Kaç gün çözmüş? altmış gün. Kısa yoldan çarpma yapalım. altı kere beş otuz. Sıfırları yanına ekliyoruz. üç bin soru çözmüş. Toplam soru kaç? üç bin dört yüz yirmi. Bütün sorulardan, tüm sorulardan çözülen soruları çıkarırsak kalan soruları bulmuş oluruz. Soru kalır. Evet. on ikinci soruya geldik. Aşağıdaki şekilde verilen K L M N karesi ve L O M üçgenin ortak kenarı, kesişim kenarı, ortak kenarı aşağıdakilerden hangisidir? Bakıyoruz şeklimize. L M ya da M L kenarı. Elif kare biçimindeki birbirinin aynısı iki sehpayı birleştirin, birleştirince bir dikdörtgen elde ediyor. Kare sehpanın bir kenarı kırk beş santimetre ise oluşan dikdörtgen sehpanın çevresi kaç santimetredir? Oluşan dikdörtgen sehpanın çevresi isteniyor bizden. Kare biçimde bir sehpa var ama birbirinin aynısı. Birbirinin aynısı. Hemen bunu şekle dökelim. Bir karemiz var. Bir kare daha iki tane sehpa birleştiriliyor. Bir karenin e, kenarı kırk beş. Kare biçimindeki birbirinin aynısı olduğu için karenin bir kenarı kırk beş ise diğerleri de kırk beş. İki kare de eşit dendiği için, aynısı dendiği için bunlar da kırk beş. O zaman sayalım dikdörtgenimizin çevresinde, değil mi çocuklar? Şöyle bakalım. Kaç tane kenar var? bir, iki, üç, dört, beş, altı. O zaman kırk beş çarpı altı. altı kere beş otuz, elde var üç. altı kere dört yirmi dört. üç de elde iki yüz yetmiş santimetredir. on dört. Aşağıda verilen saatin öğleden önce ve öğleden sonra okunuşunu yazalım. Çocuklar, bir gün yirmi dört saattir. Bir gün. Ama saatimizde on iki rakam var. Gün boyunca akrep, saati gösteren kısa çubuk akrep iki tur atar. Geceden öğleye kadar on iki saat geçer. Artık on iki saatten sonra, öğleden sonra artık bir on üçtür. on üçüncü saattir. iki on dördüncü saattir. on beş, on altı, öğleden sonra beş, on yedidir artık. on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört. Ha, demek ki bir gün yirmi dört saat ama saatimizde on iki rakam olduğu için akrep öğlene kadar bir tur atıyor, on iki saati bitiriyor. Artık öğleden sonraki saatlere on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört şeklinde söylememiz gerekiyor. Hemen başlayalım.
Burada saatimize dikkatle bakıyoruz. Akrep altıyı gösteriyor ama akrep altıyı gösterirken kaç dakika geçiyor? Yelkovan uzun çubuk dakikayı gösterir ve her rakamda beş şeklinde okuruz. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş. altıyı yirmi beş geçiyor. Peki öğleden sonra baktığımızda, normal ilk bu saate baktığımızda saat altı yirmi beş geçiyor. Peki öğleden sonra baktığımızda kaç olur? on sekiz yirmi beş. İşlemde şöyle yapabilirdik öğleden sonrayı. Şöyle bulabilirdik. Saate ilk baktığımızda altı yirmi beş, öğleden sonra baktığımızı düşündüğümüzde ne yapacağız bu saate? on iki saat ekleyeceğiz. Yani işlem olarak şöyle bulabiliriz. Evet. on beş. Yukarıdaki kare ve eşkenar üçgenin çevre uzunlukları eşit. Evet. İkisinin çevresi eşit çocuklar. Şu ikisinin çevresi eşit. Karenin bir kenarı altmış santimetredir. Üçgenin A B uzunluğu kaç santimetredir? Evet. Eşkenar üçgen ve kare. Eşkenar üçgenin üç kenarı da eşit çocuklar. Üç kenarı da eşit. Önemli bir ayrıntı. Karenin bir kenarı altmış ise hemen biz çevreyi bulalım çocuklar. altmış çarpı dört ya da dört tane altmış toplayabiliriz. iki yüz kırk. iki yüz kırk santimetre. O zaman burası iki yüz kırk ise probleme göre çevre uzunlukları eşitmiş. Burası da iki yüz kırk. Eşkenar üçgenin üç kenarı eşit. Üç kenarı eşit olduğu için iki yüz kırkı üçe paylaştıracağız. Hemen paylaştıralım. yirmi dörtte üç, sekiz defa sekiz kere üç, yirmi dört. Yukarıdan indirdiğimde olmadığında çocuklar buraya sıfır atıyordum. O zaman her kenarı seksen santimetredir. Bakalım doğru mu? seksen, yüz altmış, iki yüz kırk doğru. on altı. altı ton kömür elli kilogramlık çuvallara konulacak. Kaç tane çuvala ihtiyacımız vardır? Hemen bakalım. altı ton kömür elli kilogramlık. Çuvallar elli kilogramlık olduğu için altı tonu kilograma çevirelim çocuklar. Biliyorsunuz bir ton bin kilogram. Hemen çevirelim. altı çarpı bin. Demek ki altı bin kilogram kömür var. Kömür var. Peki çocuklar her elli kilogram bir çuval gerektiriyor. O zaman altı binin içinde kaç tane elli varsa o kadar çuval gerekir. altmışta elli bir defa, bir kere elli, elli. Sıfır aşağı indirdik. Yüzde elli iki defa, iki kere elli yüz.
Son sıfırımızı indiriyoruz. İndirdiğimizde olmadığında buraya e, sıfır ekliyoruz. Evet, ne diyoruz? yüz yirmi çuval çuvala ihtiyacımız var. İhtiyacımız var. on yedi. İlaç firması dört kilogram ilaç ham maddesinin önce bin iki yüz elli gramını ardından on sekiz bin miligramını kullanarak ilaç üretiyor. Kaç gram ilaç ham maddesi kalmıştır? Bizden ilaç ham maddesinin ne kadar kaldığını soruyor. Çocuklar, soruda e, bir ham madde var. İlaç ham maddesi var. E, kullanılıyor, kullanılıyor, azalıyor, azalıyor. İki kez çıkarma yapacağız ama burada önemli olan bizden gram olarak istiyor. Başlangıçtaki ilaç ham maddesi kilogram. Hemen gram olarak istediği için kilogramı, dört kilogramı grama çevirmemiz lazım. A, e, kütle birimleri yukarıdan aşağı indiğinde binle çarpıyorduk. bir kilogram bin gram. Hemen dört çarpı bin, dört bin gram ilaç ham maddesi var. Maddesi var. bin iki yüz elli gram harcanmış, sonra on sekiz bin miligramı harcanmış. Gram istendiği için burada işlem yapmamıza gerek yok. on sekiz bin miligram daha harcanmış. Şimdi küçük kütleyi büyük kütleye çevirirken bine bölüyoruz. bir gram bin miligram. bin miligram bir gram. Hemen çevirelim. on sekiz bin on sekiz bin bine bölelim. üçe bine böldüğümüzde iki taraftan da üç sıfır sileceğiz. on sekiz bölü bir on sekiz gram kullanılmış. Şimdi toplam ne kadar ilaç yapılmış bunlarla onu bulalım. bin iki yüz elli gram ilaç yapılmış. Ardından yeni bulduk. on sekiz gram yapılmış. Ne kadar? Evet, bin iki yüz altmış sekiz gram kullanılmış. Kullanılmış. Bizden ne kadar kaldığı soruluyor. Bütün ilaç ham maddesi dört bindi. dört binden bin iki yüz altmış sekizi çıkaracağız. Hemen ilk sıfırımız on. Diğerleri birbirine verdiği için dokuz. Burada üç kaldı. ondan sekiz çıktı iki. dokuzdan altı çıktı üç. dokuzdan iki çıktı yedi. üçten bir çıktı iki. iki bin yedi yüz otuz iki gram kalmıştır.
on sekiz. yirmi beş kilogramlık bir çuval kömür on dört liradır. Bu kömürlerden bir ton alırsak kaç lira öderiz? Çocuklar, kaç lira ödeyeceğimizi bulmak için ilk önce kaç çuval gerektiğini bulmamız lazım. Bir önceki probleme benziyor. Bunu bulmak için de ilk önce bir tonun ne kadar olduğunu bulacağız. Bir ton bin kilogramdı. Hemen bir tonu ne diyeceğiz? bin kilogram. bin kilogramın içinde kaç tane yirmi beş kilogram varsa o kadar çuval vardır. bini yirmi beşe bölüyoruz. yüzde yirmi beş dört defa dört kere yirmi beş yüz. Yukarıdan sıfır indirdiğimde olmadığında buraya sıfır atıyoruz. kırk çuval. kırk çuval geliyor. Bir tona kırk çuval geliyor. Bir çuval kömür on dört liraydı. kırk ile on dördü çarpacağız. kırk çuval var ve her çuval on dört lira. Hemen çarpalım. dört kere sıfır sıfır, dört kere dört on altı, bir kere sıfır sıfır, bir kere dört dört. Toplayalım. beş yüz altmış lira öderiz. Ali doksan altı sayfalık kitabın sabah sekizde birini, öğlen sekizde üçünü okuyor. Ali'nin okuyacağı kaç sayfa kalır? Kaç sayfa kaldığı soruluyor çocuklar. Kitabın tamamı verilmiş. Kitabın tamamı verilmiş. Paydaya bakacağız kesir sorularında. Okuyor, okuyor, azalıyor, azalıyor. Kalan sayfayı bulacağız. Ama şekli çizmek için ilk önce paydamız sekiz. Hemen sekize bölelim bütünümüzü. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Evet, sekize böldük. İlk önce çocuklar sekizde biri okunuyor. Ardından sekizde üçü üç parçası okunuyor. Evet. Peki bu bütünün tamamı kaç sayfa? Bu kitabın tamamı doksan altı sayfa. Kesir problemlerinde amacımız bir sayfanın değerini bulmak. Hepsi doksan altı sayfası. doksan altıyı sekize böleceğiz ve bir parçanın kaç sayfa olduğunu bulalım. dokuzda sekiz bir defa. on altıda sekiz iki defa. Evet, on iki sayfaymış. Evet, burası kaç? on iki, on iki. Hepsi on iki. Ne soruyor? Kaç sayfa kaldı? dört parça kalmış. dört çarp parça kalmış. dört tane on iki, kırk sekiz şekilden bulabiliriz ama uzat, uzatarak gidelim biz. İlk önce bir parça okumuş on iki. Sonra üç parça okumuş. on iki çarpı üç, otuz altı. İlk önce on iki bir parça okumuştu. kırk sekiz okudu.
Hepsi doksan altı idi. Okuduğunu çıkarırsak kırk sekiz kalır. Ya da şöyle yapabilirsiniz. Kaldığında dört parça kalmıştı. dört tane on iki, kırk sekiz şekilden de bulabilirsiniz. Evet, yirminci soru son sorumuz. Adem günde dört yüz mililitrelik süt içiyor. Buna göre Adem beş günde kaç litre olarak istiyor çocuklar? Günde dört yüz mililitre içiyorsa beş günde dört yüz ile beşi çarparız. beş kere dört, beş kere sıfır, sıfır. Evet, iki bin mililitre içiyor. Çocuklar bir litre bin mililitre. Mililitreyi litreye çevirirken bine böleriz. Bir daha söyleyeyim. bir litre bin mililitre. iki bin bölü küçük bir sıvı ölçüsü birimini büyüğe çevirirken bine bölüyoruz. iki litre. iki litre süt içer. Evet çocuklar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım yararlı olmuştur. Görüşmek üzere.